Saygıdeğer ustalarım, bu Çin malı iki gün sonra bozulan kaynak makinalarından çok sıkıldınız biliyorum.
Arkadaşlar, yeni yerli üretim sargılı kaynak makinemiz Vata ve M S
Onun için size orijinal iki yüz amper, yerli üretim, iki yıl birebir değişim garantili çanta kaynak makinamızın tanıtımını yapacağım.
Ürün bu şekilde göstereyim size.
Makinamız üç yirmi beş dörtlük bazik rutil fark etmeksizin tüm elektrotlarınızı rahatlıkla yakar.
Şu an test deneme videosu yapacağım. Şu şekilde.
iki metre kablo boyutuna sahip, on iki kilo ağırlığa sahip, orijinal iki yüz amper arkadaşlar.
Şöyle bir deneme videosu yapalım. Ürün sargılı arkadaşlar. on iki kilo ağırlığında.
Yok beş yüz, altı yüz, yok dokuz yüz amper deyip de doksan amper, yüz amper olan küçük makinalarla kıyaslamayınız.
Hemen açalım. Şöyle bir üç yirmi beş elektrot var.
Makinamız profesyonel kullanıma uygundur.
Denemesini yapacağım.
on iki kilo ağırlığındadır. üç yirmi beş rutil elektrot denemesini yapacağız şimdi.
Amperimiz şöyle.
Makinamız yarı ayarda çalışmaktadır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yarı ayarda üç yirmi beş rutil elektrotu rahatlıkla yakan bir makina. Ee, tüm seksen bir ile kargo dahil, her şey dahil sadece üç bin yedi yüz elli T L arkadaşlar. Yerimiz İstanbul Ataşehir Mevlana Mahallesi'nde. Yerimizden de ürünü görerek satın alabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.
Ürün bu şekilde.